Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videoda evinize Pokestop eklemeyi göstereceğim. Biraz zor bir olay, her zaman kabul olmuyor. Ayarlar kısmına girelim. Eğer 40 levelseniz herhangi bir yere Pokestop isteğinde bulunabiliyorsunuz. Buradan yeni Pokestop isteğini kullanalım. Ben daha önceden bir bilgisayarımda park resmi açtım. Onu bizim evimizin yanındaymış gibi göstermeye çalışacağız. Şu an kayıt programı olduğu için telefonum kasıyor ama sizde kasmayacaktır. Şöyle düzgün bir şekilde ayarlayalım. Netleşsin. Evet, bu Pokestop'umuzun ana resmi olacak. Bizden bir resim daha istiyor. O resimde etrafını çekeceğiz. Şimdi <clears throat> ben küçük bir yerine odaklanmıştım. Şimdi resmin geneline odaklanalım. Bunu da etrafı diye çekelim. Evet. <clears throat> Kameramız netleşsin. Kenarlarını biraz düzeltelim. Bu olmadı. <laughs> Bilgisayardan çekildiği çok belli oldu. Tekrardan deneyelim. Evet, bence bu gayet güzel oldu etrafını göstermek için. Evet, şimdi adı ne olsun Pokestop'umuzun? Salıncak. Gayet basit. Devam. Tanımlayalım. İnsanların sallanmasını sağlar. Devam. Buradan isterseniz lokasyonu ayarlayabiliyorsunuz. Ben daha önceden bir Pokestop eklediğim için evime onunla yakın olmamasını istiyorum. Eğer iki Pokestop çok yakın olursa Kabul etmiyor biliyor bazen. Şöyle. Şurası iyi. Evet. Kabul edelim. Neden insanlar için bu yer önemli olduğunu söyle gösterin. İnsanların eğlenmesini mi sağlar? Yani, insanlar için piknik alanı. Evet. Ama bu süreçte evde kalıyoruz. Evden çıkmıyoruz. Bunu da kabul ettik. Şimdi yüklenmesini bekliyorum. Evet, şu an mobil verim açık. Mobil verim açık olduğu için kısa bir zamanda yükleyebildi. Ama benim evimdeki Wi-Fi'de yüklenmiyor. Çünkü app'ta yükleme hızı çok düşük. Upload hızı. Sizde de öyle bir hata olursa büyük ihtimalle evinizdeki Wi-Fi'den kaynaklanıyor olabilir. Evet, bu benim evimde yüklediğim Pokestop. Ama etrafımda böyle bir alan yok. Şuradan da kabul olup olmadığını görebiliyorsunuz. Niantic'in sitesine girelim. Burada istekte bulunduğunuz Pokestop'ları görebiliyorsunuz. İstekte bulundum. Sadece bir tanesi kabul oldu. Bakın bunlar hep reddedildi. Bunlar beklenen. Bunlar oylanıyormuş. Mesela şu basketbol sahası oylamaya çıkmış. Bunlar daha sırada. Spor alanı mesela. Şu en son kabul edilmemişti. Bakalım bunlar kabul olacak mı? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, yani yaklaşık 6 ay bir süre sonra görüşebiliriz. İyi günler.